Selam. Ben Eda. Bugün hesap güzelleştireceğiz. Bu benim gün içindeki ikinci videom. <laughs> Şimdi dur. Güzelleştirdiğimiz hesap. Dün aslında bu hesabı güzelleştirmiştim. Hatta video editledim falan. Sadece kapak kaldı ve o yüzden yükleyemedim. Bugün bu ikisini beraber yükleyeceğim. Önce bir şunları not alalım. Siz bunları sansürlü göreceksiniz. Bıcım. Hayırdır? Tamam. Okey. Şimdi hemen gireyim. Okey, şu anda hemen yazayım neymiş şeyimiz. Ha, iki tane. Ay, büyük harf çıkarmış. Ay, keşke kıza yazsaydım. Unuttum. <laughs> Kafamdan gitti. Şifre. Okey. Yazdım. Şimdi giriyoruz. Bu Azra. Bununla beraber yani bu kişinin tam olarak 3 hesabını birden güzelleştiriyorum. Şunu da alalım. Şunu değiştirelim. Ok. Çok saçma şeyler veriyorsun MSP. Hiç beğenmiyorum seni. Her gelmiş şeyler. Şunu açayım. Aa, kasma. Ha. Okay. İlk şu şeyleri açalım. Ay, çok kasıyor. Kasma. İnşallah bu hesabı Dur bir saniye. Önce bir yüz yapalım. Önce bir yüzü yapalım. Bunlar varmış. Ben yüzü tamamıyla kendi bildiğim gibi yapacağım bu arada. Şu dursun bakayım bakayım özellikle. Şu güzel. Ay. Bunu yapayım. Burun. Aa, şey burnu yok mu? Tam bu olsun. Okey. İlk bir göz alacağız. Star Coin'i falan devamlı kombinleri ben kendimden satın alacağım. Bu şekilde onu şey yapmayacağım. Sadece yüzü için Star Coin harcıyorum. Bu kadar. Aynı ten yapacağız. En sıkıntılısı yer. Bir de büyük de değil. Sıkıntı olacak. Ama gözüküyor ya. Gözüküyor. Şu en yakını gibi duruyor. Şunu siyah yap. Ama kaş olmadı ya. Kaşı nasıl halledebilirim? Şunlar olmadı. Şunlar olur gibi aslında. Bu mesela daha çok renk. Ama belli olur mu ki acaba? Pembemsi bir kaş. Şu sarı, dur şuradan bakayım. İnşallah bir tane rengine göre bir tane kaş buluruz. Ne bulamıyorum. Çok güzel. Tamam bunu yap. Yok değil lan. Çok açık oldu. Tamam bu olsun. Anca. Ok, bunu aldı. İnşallah benzer. Tamam okey, güzel oldu. Şimdi şu yüzündeki şeyleri çıkartacağım ve kombine başlayacağım. Yüzünde hiçbir şey yok galiba. Şimdi sadece gerekli şeyler için bir bakayım. Bu ne bu? Ben bunu hiç denemedim. Ay, iğrenç duruyormuş. Hiç güzel değil. Bu olsun. Çok yok. Çok koyu durdu.
Böyle bir şeyler olmasına daha iyi burada. Daha kolay oluyor. Şu yüz için, yüz için, yüz için, yüz için. Ay. Tamam bu olsun. Ay yok. Bu ne? Çıkart o zaman böyle olsun. Çok pembemsi duruyor ya. Bunlar rare miydi yoksa? Okey bunu al o zaman. Böyle bu ikisini şey yapsın. Tamam böyle olsun, ne yapayım. Ay Allah senin cezanı. Şimdi böyle dursun şimdi. Şu animasyonu değiştireceğim. Ne? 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 Bu ne? Tamam olsun. Şimdi kombin. Ay, en çok zor kısmı. Kafayı yiyeceğim. Kombin yapmakta berbatım. Ay, alttan Şimdi lütfen bir şeye benzemiş olsun. Bu kombin tamamıyla böyle siyahımsı bir şey mi yapsam acaba mesela? Siyah yakışır mı ki? Siyah bir şey yapayım, ne yapayım daha fazla. Çok farklı renk gelmiyor. En çok satanlardan yapacağım. Zırt bir şey aramakla uğraşamam. Çok üşeniyorum. Tın tın. Yine şu saçı alasım var. Şu saç o kadar çok hoşuma gitti. Tamam şapkayla tek güzel. Şimdi alsam level atlar mı? Bacım. Biraz uzun sürer diyelim. Okay. Hapşıracağım, hapşıramıyorum. Bunu zaten almıştım. Şu farklı bir şey yapmak istiyorum. Farklı. Bu ne? Ben bununla ilgili bir şey yapayım. Allah senin cezanı. 4-5 tane alsam. Aha annem arıyor, bir dakika. Çok küçük bir işim çıkmıştı ama geldim. Evet bu arada level için şey de yaptı. Piksel falan attı, level de atlatacağız. Şimdi öncelikle kombinle hemen başlayalım. Okay. Siyah beyaz bir kombin yapmayı tercih ediyorum şu anda. Saç almak çok istiyorum ya ama VIP almam lazım. Uf. Şey çok uğraştırıcı. Okay, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok. Tı tı tı. Okey. Okey. Ay saçım alsam. Ay yok. Olmuyor. Durdu. Aha buldum. Bunu alacağım. Bunu koyacağım. Hep açık biter mi? Ama şimdi aldık ya şeyi. Burası çekecek. Ya bu ne? Hiçbir şey yapamıyorum. Keşke gidecek birinden satın alacağım, yemin ediyorum. Tın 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 tın. Aa bunun şeyi açıkmış. Okey. Ben bence bir tane kombin yapıp geleyim çünkü bu çok uzun sürecek gibi duruyor. Artık bir şeye benzettiğimi düşünüyorum ki inşallah. Bir de ben gideceğim bunu diğer hesaplardan da alacağım. Çünkü Star Coin'im kalmamış. Oha bu kadar. <gasps> Ben bu eteği değiştiririm kız. Bu eteği okula verilir mi? Başka bir etek bakacağım. İyi, daha güzel olur. Bu ne? Bunu mu alsam? İğrenç duruyor. Ama o etek de çok güzeldi ya. Ne? Ay yok bu ne?
Üf, alacağım artık, ne yapayım be. Tüm bunların hepsini ekliyoruz. Şimdi ben gideceğim, yeni hesap açacağım. Bunların hepsini almam lazım. Neyse gidip hemen alıp geleyim. Şu an nedenini bilmediğim bir şekilde oyun açılmıyor. Bu yüzden böyle girmek deneyeceğim. Bir yandan telefonumdan da girmeye çalışıyorum ancak girilmiyor. Abi <laughs> of. Sonunda hepsini alabildim çok şükür. Çünkü oyun ikide bir kapandı, bir açılmadı, bu şu derken şükür ki hepsini aldım. Tamam mı? Bu arada ben mesela bir hesap güzelleştirdim. Hiçbir şekilde o istek listesindeki her şeyi almıyorum. Daha çok kendi eklediklerimi tek alıyorum. Çünkü zaten Starcoin zor yetiyor. İşte hep yeni hesap açma zorunluluğu falan sıkıntı oluyor yani. Ben direkt şunları alayım. Daha sonra pikselleri açıp şey yapacağız. Level up yapacağız. Level diyeceğim aklıma level C5 geliyor. Neyse. Rastgele şunları giydir. Herhangi bir şapka takabilir miyiz acaba onda olan? Mesela. Ne? Yok be, olmadı. Bir yandan içime sinmedi bu kombin pek ama neyse. Galiba yok. Aynen. Tamam, böyle olsun. Keşke ayakkabı rengini değiştirseydim. Hiç ayakkabı. Dur bakayım, başka bir renkte ayakkabısı var mı? Varsa eğer onu giyeyim. Çünkü bilmiyorum, bu ayakkabı rengi hoşuma gitmedi. Keşke kahverengi yapsaydım ayakkabı. Çok uyumsuz oldu şu anda. <laughs> Çok moralim bozuldu. Tamam, burası böyle. Başka bir animasyon seçeyim. Ya yok galiba animasyonu. Evet, animasyonu yok cidden. Bu ne? Tamam, bu olsun. Şimdi şey yapacağım. Bana burada şey alabileceğimi söylemişti. İsmi neydi lan? Ha. Duble. Duble alabileceğimi söylemişti değil mi? Bir dakika kontrol edelim. Oha, bayağı olmuş. Evet, duble alabilirsin demiş. Tamam, bir tane dublemizi alalım. Daha sonra attıklarını falan açacağım. Umarım ki level atlar. Ben aldım. Okey. Şimdi onun attıklarını hemen açıyoruz. 11 tane falan atmış. Evet, çok hemen 6 tanesini açtım. Sonra şu tarafa geçiyorum. Ki oyun kasmasın. Bir daha sonra bunları ona geri göndereceğiz. Umarım ki atlar bu arada. Meğersem kayıt durmuş. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi bir çık gir yapayım hemen. Sabahtan beridir level şeyle uğraşıyorum. Ama bu sefer umarım ki atlamıştır. Yani videoyu kaçta açtım? Hala devam ediyor. Evet, sonunda atlamış. Ay çok şükür. Ay, bu ne? Dur saçı alayım. Baba koy kahverengi. Şey kumral. Kumral mı kahverengi? Abi benim renklerle aram berbat. Hemen kıza yazayım. Dur. Neyse tamam, bu da bitti artık. Bu videoda bu kadarlık olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.